Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Tuğba ve Engin ikilisinden muhteşem paylaşımlar geldi. Ben de anında bu paylaşımları bir araya toplayarak video haline getirdim. Umarım böyle paylaşımlarımı çok beğenirsiniz. Sevgili ve değerli izleyicilerim, iki güzel çiftin en son paylaşımlarını kanalımda sık sık izlemek için videolarımı beğenmeyi ve yakınlarınızla bölüşmeyi unutmayın. Sizler için muhteşem paylaşımlar geliyor. Diğer videolarımda görüşmek umuduyla hoşça kalın, mutlu kalın.